Biz yeri bir döşek, dağları da birer kazık yapmadık mı? Sizi çift çift yarattık. Uykunuzu dinlenme yaptık. Geceyi bir örtü kıldık. Gündüzü de geçim sağlama zamanı yaptık. Üzerinizde yedi sağlam gök bina ettik ve orada alev alev yanan bir kandil astık. Taneler, bitkiler ve ağaçlarının dalları birbirine girmiş bahçeler çıkarmak için yağmur yüklü bulutlardan, bardaktan boşanırcasına akan sular indirdik. Hiç kuşkusuz o hüküm günü vakit olarak belirlenmiştir. Sura üflendiği gün bölük bölük Allah'a geleceksiniz. Gökyüzü açılacak ve orada pek çok kapılar oluşacaktır. Dağlar yürütülecek, serap haline gelecektir. Hiç kuşkusuz o gün cehennem, azgınların varacakları ve içinde çağlar boyu kalacakları bir yer olarak pusuda bekleyecektir. Onlar orada bir serinlik ya da içecek bir şey tatmazlar. Ancak dünyada yaptıklarına uygun bir karşılık olarak sadece kaynar su ve irin tadarlar. Çünkü onlar hesaba çekileceklerini ummuyorlardı. Bizim ayetlerimizi yalanladıkça yalanlamışlardı. Bizse her şeyi bir kitapta sayıp yazıyorduk. Şimdi tadın. Bundan sonra yalnızca azabınızı arttıracağız.